Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere COCOSTAR yapacağım. Bu tart kalıbında olacak COCOSTAR. Evet, ilk olarak 2 yumurtamız var. 2 yumurtamızı 1 çay bardağı şeker ile çırpıyoruz. 2 yumurtamızı kırdık. 1 çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Bir pakette şekerli vanilin. Bunları köpürene kadar çırpıyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağımızı ekliyorum. 1 çay bardağı sütümüzü ekliyorum. Bu arada bir dipnot arkadaşlar. Kesinlikle bütün malzemelerimiz ılık olacak. Sütümüz, yumurtamız. Evet, şimdi bunları çok hafif en düşük devirde çırpıyorum ya da karıştırıyorum. Evet, 1 su bardağı unumuz var. Hemen onu ekliyorum. Bir paket kabartma tozumuz. Evet, bu esnada da 2 yemek kaşığı kakao ekleyeceğim. Kakaomuz var. Evet, şimdi bunları eleyeceğim arkadaşlar. Elememiz gerekiyor ki topak olmasın. En düşük devirde çırpıyorum ya da karıştırıyorum. Bu şekilde. Şöyle yağlanmış tart kalıbıma yaptığım kek harcımı hemen döküyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecede kekimi pişiriyorum arkadaşlar. Evet. COCOSTAR için şöyle bir su bardağı soğuk süt ilave ediyorum. Ve bir paket krem şantimiz var. Onu da ilave edip krem şantimiz köpürene kadar çırpıyorum. Evet, şimdi içine şöyle 1,5 su bardağı Hindistan cevizi ekleyeceğiz. İlk önce bir su bardağını ekleyip karıştıracağım. Evet, yarım su bardağını da ekliyorum. Onu da karıştırıyorum.
Çok fazla şöyle köpüklü sevmeyenler olursa arkadaşlar 1,5 su bardağı yerine 2 su bardağı Hindistan cevizi ekleyebilirsiniz. Ama ben biraz daha şöyle hafif köpüklü olsun istedim. O şekilde. Sizin tercihinize kalmış. Evet, ben şimdi bunu biraz buzdolabında bekleteceğim. Kekimiz fırında pişiyor. Kekimiz çıktı arkadaşlar. Şimdi kekimi soğumayı bırakıyorum. Şu anda çok sıcak. Soğuyunca ters çevireceğim. Kekimiz soğudu arkadaşlar. Hemen servis tabağımıza kekimizi ters çeviriyoruz. Evet. Tart kalıbının şekli gördüğünüz gibi çok güzel çıktı. Evet, şimdi hemen bu esnada şöyle bir su bardağı sütümüz vardı ve bir yemek kaşığı da şeker koydum. Hemen kekimizi ıslatalım arkadaşlar. Islatmayabilirsiniz de ama ben biraz daha yumuşak bir kek olmasını istedim. Yumuşacık puf puf olsun. Evet. Bu şekilde kekimizi ıslatıyorum. Hazırladığım COCOSTAR iç malzememizi hemen bu şekilde hepsini ilave edeceğim arkadaşlar. Ve içine yayacağım. Bol içli, çok güzel, bol malzemeli olacak. Üzerini şimdi düzeltelim. Evet, düzgün bir şekilde. Mutlaka deneyin arkadaşlar. İnanın çok memnun kalacaksınız. Çok hafif bir pasta oluyor. Ben buna pasta diyorum. Gerçekten kıvamıyla, her şeyle harika. Evet, şimdi ganaj kısmına geldik. Ganajını hazırlayacağız. Ganajı için şöyle bir paket 200 gramlık kremamız var. Hemen onu tavamıza boşaltıyoruz. Bunu hafif ısıtacağız arkadaşlar. Kesinlikle kaynamayacak. Evet, kaynamaması gerekiyor. Şimdi Bunu ısıtmaya gidiyorum. Evet, kremamız ısındı. Şöyle 80 gramlık normal sütlü çikolatamız var. Bir paket bunu kullanacağım. Ve şöyle bir çay bardağı da bitter çikolata kullanacağım. Onu şöyle küçük küçük çikolatalar değil de normal yine böyle tablet çikolata olarak da kullanabilirsiniz. Evet, ben hemen şimdi çikolatalarımı ekleyeceğim. Evet, bunları kıralım. Şöyle. Hepsinin içine ekleyelim. Zaten eriyeceklerdir. Evet, bitter çikolatamı da ekliyorum kremamın içine. Ve karıştırıyorum. Zaten sıcaktı kremamız. Bu şekilde çikolatalarımız kremamızın içinde eriyecektir. Evet, ganajımızı hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi hemen eridiler bile. Şimdi ben bu esnada ganajımı birazcık soğutmak istiyorum. Çünkü şu durumda ganajım gördüğünüz gibi sulu durumda. Biraz koyulaşacak soğuyunca. Koyulaştıktan sonra, yani soğuduktan sonra pastamın üzerine gezdireceğim. Evet, bakın zaten yaptıkça da koyulaşıyor. Evet, bu şekilde. Evet, ganajımız hazır. Şimdi bekletiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ganajını dökme sırasında gördüğünüz gibi ganajımızı her tarafına gezdiriyoruz. Evet, pastamızı servise hazırlamak için 1-2 saat daha buzdolabında kalması gerekiyor. Soğuması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi pastamı 1-2 saat buzdolabında bekleteceğim. Ondan sonra servis aşamasına geçeceğim. Üzerini istediğimiz gibi süsleyebiliriz arkadaşlar. Ben fındık kırığı düşündüm. Şöyle kenarlarından fındık kırığıyla süsleyeceğim. Siz zevke kalmış, istediğiniz gibi sevdiğiniz, istediğiniz her şeyle süsleyebilirsiniz. Evet, şöyle etrafını gezdireceğim.
Evet, şöyle yeşil fıstıklı ortasına serptim. Elinizdeki, evinizdeki imkanlarla hazırlayabilirsiniz. Şimdi dilimleyerek servis yapacağım. Evet, şöyle pastamızı dilimliyoruz arkadaşlar. Her dilimde bu şekilde bıçağımızı tabii ki silmemiz gerekiyor. Bulaşmasın. O önemli arkadaşlar. Evet, çaprazlama tekrardan. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun diyorum. Bu arada yeni olan, abone olan, üye olan kanalıma herkese çok teşekkür ederim. Yorum yapan arkadaşlara mutlaka uğruyorum. Üye olanlara da uğruyorum. Eğer kanalları varsa onlara da yorum yapıyorum. Onlara da abone oluyorum. Elimden geldiğince herkese destek olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve sizlerin desteklerine ihtiyacım var. Ve ayrıca sizlere çok teşekkür ederim. Destek olduğunuz için, beni yalnız bırakmadığınız için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.